Evlenmeden önce cinsellik hakkında konuşmalıyız adlı videom özellikle gençler tarafından çok izlendi ve beğenildi. O videodan sonra ben çok fazla soru almaya başladım. Aldığım sorularda genellikle gördüğüm şuydu. Ben bu konuyu konuşurken utanıyorum. Ben bu konu hakkında bile ne kadar uzakmışım ve nasıl konuşabilirim? Sevgilimle nasıl konuşabilirim? Bana bu konuda yardımcı olur musunuz? Ya da ben cinsel bilgiyi nereden ulaşabilirim? Yardımcı olur musunuz diye mesajlar geldi. Ya açıkçası ben bu mesajlara çok sevindim. Çok mutlu oldum. Güzel de geri dönüşlerde bulundum bütün arkadaşlara. Şunu fark ettim. Gençler artık doğru bilgiye ulaşmak istiyorlar bu konuda ve gerçekten ailelerinden, okuldan bu bilgiye ulaşamıyorlar. Yani üstü kapalı bir şey. Anne babalar bu konuda maalesef eğitim vermiyor. Şu parantez açıp şunun da altını çizmem gerekiyor. Cinsel eğitim dediğim şey, benim kastettiğim şey ya da babanın oğlunu çağırması, işte annenin kızını çağırması, 10 dakika içinde her şeyi bir anda anlatması, daha sonra da çocuğun klasik biliyorsunuz ya tepkisi, ben bunları zaten biliyordum dediğim olan şey değil. Yani cinsel eğitim dediğimiz şey, bizim cinsellik dediğimiz şey bebeklikten yaşlılığa kadar süren bir süreç. Vücudumuzun, biyolojimizin, psikolojimizin değişmesiyle değişen bir süreç olduğu için her yaşta, her aralıkta bizim ihtiyacımız farklıdır ve anne baba bu ihtiyacı görüp bunun sorumluluğunu ele alarak çocuğun merakına cevap vermesi gerekir. O yüzden cinsel eğitim çok kıymetli, çok önemli. Fakat ne yazık ki çocuklar, hele de bu internet ortamında, sosyal medyada telefondan, arkadaştan yalan yanlış bilgiler, mitleri hala öğrenebiliyorlar. Bana en çok sordukları şey, ben bu cinsel bilgiyi, özellikle de kastettikleri şey cinsel birleşmenin nasıl gerçekleştiğini, işte acır mı, kanar mı, nasıl bir süreç olduğunu korkuyorum, ben bunu nereden öğrenebilirim? Bugün şükürler olsun ki artık çoğu kadın doğum doktoru bu konuda bilgilendirme yapıyorlar. O ilk gece korkularının işte çok kanacak, çok patlayacak vesaire dediğiniz olayın aslında biyolojik olarak gerçek olmadığını size açık bir şekilde anlatırlar. Kadın doğum uzmanlarınıza güvenebilirsiniz bu konuda. Bu konuda psikologlara da güvenebilirsiniz. Aile danışmanlarından, cinsel terapistlerden de bu konuda yardım alabilirsiniz. Şimdi bana gelen soru şu: cinsellik muhabbetini sevgilimle, erkek arkadaşımla nasıl yapmalıyım? Burada önemli olan şu: İlk önce sen sevgilinle bu konuyu konuşmadan önce şuna karar vermen gerekiyor. Sen bir cinsellik yaşamak sevgilinle istiyor musun, istemiyor musun? Yani bu konuda net olmak gerekiyor. Özellikle ben kızlara şunu tavsiye ediyorum. Hayır demesini lütfen bilin.
Yani sadece o duygusal ilişkinin içinde kalabilmek için, o kişiyi sevdiğiniz için cinsellik yaşamak zorunda değilsiniz. Bunu size hiç kimse mecbur edemez. Anlatabiliyor muyum? Bu konuda lütfen net olun. Ne istiyorsunuz? Ne şekilde istiyorsunuz? Ne zaman istiyorsunuz? Veya neden istemiyorsunuz? Bunu açık bir şekilde lütfen erkek arkadaşınıza dile getirmeyi bilin. Yani hayır demeyi bilin. Bu o kadar kıymetli bir şey ki bu konu hakkında yeteri kadar bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Korunma, cinsel sağlık ve gebelik ihtimaliyle ilgili yeterince bilginiz olmalı. Sonuç olarak cinsel birliktelik yaşamak isteyip istemediğine karar verdikten sonra bu konuyu erkek arkadaşına açabilirsin. Yani burada gerçekten kararından emin olman çok önemli. İstemiyorsan eğer onun seni manipüle etmesine izin vermemelisin. Ya da istiyorsan da sadece fikrini söyleyip orada kırılma ihtimalini göze almalısın. Ama şu çok önemli ki istememene rağmen sırf birlikteliğin devam etsin diye, onun rızası için böyle bir birlikteliği yaşamaman senin için çok önemli. Çünkü bazen genellikle kadınlarda ilk cinsel deneyimleri ne yazık ki çok travmatik olabiliyor sırf bu yüzden. Bir üçüncüsü, konuşurken bu konuşmada önemli olan şey sınır. Sınır dediğimiz mesele aslında bütün ilişkilerde çok kıymetlidir ama özellikle bu cinsellik mevzusunda da bu daha kıymetli oluyor. Çünkü bir ilişkiyi ne şekilde istediğin, ne şekilde istemediğin ya da ne zamanlar istediğin, ne sıklıkla istediğin gibi bunların da altını çizmende fayda var. Diğer önemli bulduğum bir soru da şuydu. Cinsel muhabbetimin sınırı nasıl olmalı diye bir arkadaşımızdan soru geldi. Burada sınır dediğimiz şey aslında çok kişisel. Yani senin kendini rahat hissettiğin alan senin sınırındır. O sınırı sen belirlersin. Fakat burada dikkat etmen gereken sınırından emin olman ve sınırında kendini rahat hissetmen. Sınırının ihlal edildiğini hissettiğin anda tepki vermen önemli. Biraz önce de bahsettiğim gibi burada hayır demek çok önemli. Buraya kadar benim sınırımı. Aslında şuna da bağlanıyoruz. Yani burada cinsel bilgi eksikliği, kendini tanımama eksikliğinden çoğunlukla gençler de bu sınır koymakta zorlanabiliyorlar. Kısaca toparlamam gerekiyorsa ilk olarak kendimizi tanımamız her şeyden önemlisi. Kendimizi tanıdığımız zaman kendi sınırlarımızı biliriz ve kendi sınırlarımızı nasıl çekeceğimizi, kendimizi nasıl çerçeveleyeceğimizi çok iyi biliriz. Daha sonra kendi sınırlarımızı ihlal edildiğinin farkına varırız. Bedenimizin sınırlarının ihlal edildiğinin farkına varırız. Çünkü kendimizi tanırız. Ne istediğimizi, ne istemediğimizi biliriz. Bunlar çok önemli. Bunlar çok kıymetli şeyler ve bir ilişkide olmazsa olmaz. Son olarak da bu gerçekten bir ilişkiye hazırsan ve bir ilişkiyi istiyorsan, ruhun ve bedenin buna hazırsa, kendini keşfettiysen sana ilişkinde mutluluklar diliyorum.